Merhaba ve bu derinlemesine yolculuğumuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz buluşmalarda Aristoteles'le birlikte zihnin en gizemli dehlizlerine, yani algıya, hafızaya, rüyalara dalmıştık ve gördük ki onun için ruh, bedenin içinde hapsolmuş bir hayalet değil, aksine bedenin her bir fonksiyonuyla nefes alıp veren, yaşayan bir ilke. Yani ruh bedenin melodi ise bugün o melodinin başlangıcına, ortasına ve e, kaçınılmaz sonuna bakacağız. Evet, bugün önümüzdeki metinler doğrudan Aristoteles'in Parva Naturalia adlı eserinden geliyor. Konumuz hepimizi en derinden ilgilendiren o üç büyük başlık: yaşam, yaşlılık ve ölüm. Peki bu metinlere dalarken asıl yakalamaya çalışacağımız şey ne? Aristoteles'in bu devasa konuları bir ilahiyatçı ya da bir trajedi yazarı gibi değil, adeta bir biyolog gibi bir doğa bilimcinin soğukkanlı merakıyla nasıl masaya yatırdığını görmek, onun için ölüm bir kader anı değil, tanrıların bir kararı ya da ruhtan trajik bir kopuş hiç değil. Tamamen fizyolojik, doğal bir süreç. İşte bu bakış açısı sanırım sizin için de pek çok şeyi değiştirecek. Hazırsanız başlayalım. O zaman en temel soruyla başlayalım. Neden bir kaplumbağa yüzlerce yıl yaşarken bir mayıs sineğinin ömrü sadece bir gün ya da bir fil insandan, bir insan bir arıdan neden daha uzun yaşıyor? Aristoteles'e göre bu evrenin bir piyangosu değil. Metinlerde doğrudan şöyle diyor: yaşamın uzunluğu ya da kısalığı bedenin yapısına bağlıdır. Çok net bir başlangıç. Peki bu yapı tam olarak ne anlama geliyor?
Bu yapı dediği şey aslında iki temel kavrama dayanıyor. Doğal ısı ve nem. Şöyle düşünelim, Aristoteles'in zihninde her canlı içinde yanan bir ateşle var. Yaşam dediğimiz şey bu içsel ateşin, yani doğal ısının yanmaya devam etmesi. Ama her ateş gibi bunun da bir yakıta ihtiyacı var, değil mi? İşte o yakıt da bedenin nemi, yani hayati sıvısı. Bu ateş yandığı sürece canlıyız, yakıt bitip ateş söndüğünde ise ölürüz.
Ölürüz.
Bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü bir model. Daha büyük canlıların genellikle daha uzun yaşamasının temel nedeni de bu. Daha büyük bir bedenin daha fazla yakıtı, yani nemi vardır. Bu yüzden ateşin o yakıtı tüketmesi daha uzun sürer.
Anladım. Yani daha büyük bir yakıt deposuna sahip olmak gibi bir şey bu. Ama aklıma hemen bir soru takılıyor. Sadece büyüklük yeterli mi? Yani kalitesiz odunla doldurulmuş devasa bir şenlik ateşi düşünün. Bir de yavaş ve verimli yanan kaliteli meşe kütükleriyle dolu küçük bir şömine.
İkincisi çok daha uzun süre dayanır. Aristoteles bedenin kalitesine de değiniyor mu?
Tam olarak bu noktaya parmak bastınız. Mesele sadece nicelik değil, nitelik. Metinlerdeki ilginç bir ayrıntı da bu. Bazı canlıların beden yapısının daha yağlı olduğundan bahsediyor. Bu yağlı yapı bir nevi yalıtım malzemesi gibi. Hem içerideki nemin çabucak buharlaşmasını engelliyor, hem de o hayati ısının dağılmasını yavaşlatıyor.
Hmm.
Yani bedenin yapısı ne kadar verimliyse yakıt o kadar uzun süre dayanıyor. Bu da sizin o meşe kütüğü analojinizi birebir karşılıyor.
Yani Aristoteles için beden verimliliğe olan biyolojik bir makine gibi. Ve bu makine sadece kendi iç dinamikleriyle çalışmıyor, dış koşullardan da etkileniyor olmalı. Mesela iklim gibi.
Kesinlikle etkileniyor. Bu da onun ne kadar keskin bir gözlemci olduğunu gösteriyor. Sıcak iklimlerde yaşayan yılanlar, kertenkeleler gibi hayvanların genellikle hem daha büyük hem de daha uzun ömürlü olduğunu fark etmiş. Onun mantığına göre bunun nedeni şu. Dışarıdaki sıcaklık içerideki yaşam ateşini destekliyor, onun daha kolay sönmesini engelliyor. Buna karşılık soğuk iklimlerdeki hayvanların nemi daha sulu bir yapıda olduğu için kolayca donabilir.
Anladım. Bu da yaşamı ve büyümeyi sınırlar. Yani yaşam süreniz hem içsel donanımınızın kalitesine hem de içinde yaşadığınız çevrenin koşullarına bağlı karmaşık bir denklem. Her şey birbiriyle bağlantılı. Pekala, bu içimizdeki ateşin ne kadar süre yanacağını anladık. Peki bu ateşin yavaş yavaş zayıflaması, yani yaşlanma süreci nasıl işliyor? İşte burada Aristoteles'in bence modern insanın duymaya en çok ihtiyaç duyduğu o sarsıcı cümlesi geliyor. Yaşlanma bir hastalık değil, doğanın işleyişidir. Bu günümüzdeki bütün bir anti-aging endüstrisine adeta bir meydan okuma.
Kesinlikle bir meydan okuma. Bu cümle onun biyolojik yaklaşımının zirve noktasıdır. Düşünün ki günümüzde yaşlanma sürekli mücadele edilmesi, geciktirilmesi ve hatta tedavi edilmesi gereken bir anomali gibi sunuluyor. Aristoteles ise binlerce yıl öncesinden bize diyor ki, hayır, yanlış bakıyorsunuz. Onun için gençlik, doğal ısının en yüksek olduğu, bedenin büyüdüğü ve güçlendiği bir dönem. Yaşlılık ise bir anda ortaya çıkan bir arıza değil. O içsel ateşin yakıtı azaldıkça yavaş yavaş zayıflaması, bedenin doğal olarak kuruması ve soğuması süreci. Metindeki ifadesiyle yaşlılık doğal ısının azalmasıdır. Bu trajik bir kader değil, bir sürecin doğal parçası.
Vay canına, bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Biz yaşlanmayı bir uçurumdan düşmek gibi görüyoruz, oysa yavaş yavaş inen bir yokuş olarak tarif ediyor.
Peki bu kuruma ve soğuma sürecini daha somut örneklerle açıklıyor mu? Onu gündelik hayata nasıl bağlıyor?
Evet, bağlıyor ve bu da teorisinin ne kadar pratik temelleri oturttuğunu gösteriyor. Örneğin, erkeklerin aşırı cinsel aktivitesinin bedende kuruluğa yol açtığını ve bunun da ömrü kısaltabileceğini öne sürüyor.
Hmm, ilginç.
Bu size ilk başta tuhaf gelebilir ama onun mantık çerçevesinde tamamen tutarlı. Her şey o hayati ısı ve nem dengesini korumakla ilgili. Bedenin kaynaklarını ne kadar hızlı ve verimsiz tüketirseniz, o içsel ateş de o kadar çabuk zayıflar.
Anladım. Temel mesaj şu, hayati neminizi boşa harcamayın.
Aynen öyle.
Aristoteles'ten hayat dersleri. Bu gerçekten harika. Bu yaklaşımın en büyüleyici yanı, yaşlanmayı o trajik, korkutucu kimliğinden çıkarıp onu bir ağacın yapraklarını dökmesi gibi doğal bir döngünün içine yerleştirmesi. Ama bu yokuşun sonunda o ateşin zayıflamasının kaçınılmaz bir sonu var: ölüm.
Evet ve ölüme yaklaşımı da yaşlanmaya yaklaşımı kadar radikal ve antimistik. Eğer yaşlanma ateşin zayıflamasıysa, ölüm de o ateşin tamamen sönmesidir. Onun için ölüm, ruhun aniden bedeni terk ettiği dramatik bir an değil, tam tersine. Yaşlanmayla başlayan o soğuma ve kuruma sürecinin mantıksal son noktası. Bunu doğal ısının tamamen yok olmasıdır diye tanımlıyor. Bedenin merkezi olarak gördüğü kalpteki bu yaşam ateşi söndüğü an yaşam da sona erer. Bu tamamen fizyolojik bir olaydır. Metafizik bir gizem değil.
Ateşin sönmesi analojisi burada da devam ediyor anladığım kadarıyla. Hatta metinlerde bir ateşin söndürülmesinin iki farklı yolu olduğunu söylüyor. Dışarıdan bir müdahaleyle söndürülmesi ya da yakıtı bittiği için kendi kendine sönmesi. Bu ayrımı ölüme nasıl uyguluyor?
Bu ayrım doğal ölümle şiddet yoluyla ölümü anlamak için anahtar. Bir yangının üzerine su döküp söndürmek, şiddet yoluyla ölüme benziyor. Dış bir kuvvet gelip yaşam ateşini aniden yok ediyor. Ama doğal ölüm, yani yaşlılık sonucu gelen ölüm tamamen farklı. Bu, ateşin yavaş yavaş tüm yakıtını tüketip sonunda oksijensiz kalarak boğulmasıdır.
Boğulması.
Evet, bedeni soğutmakla görevli olan akciğerler veya solungaçlar gibi organlar artık o içsel ısıyı dengeleyemez hale geldiğinde sistem çöker ve son ısı da kaybolur. Bu, ölümü tanrıların gazabından ya da kaderin cilvesinden alıp
Onu bir fizik ve biyoloji meselesi haline getiriyor.
tam olarak.
Peki tüm bunlar ruh için ne anlama geliyor? Bütün bu konuşma boyunca ısıdan, nemden, yakıttan, yani tamamen maddesel şeylerden bahsettik. Eğer yaşam döngüsü bu kadar mekanik ve fizyolojikse, o meşhur ruh bu denklemin neresinde duruyor? Sadece bu biyolojik makine durduğunda ortadan kaybolan bir buhar mı?
İşte bu, Aristoteles felsefesinin en can alıcı noktalarından biri ve bu metinler o yüzden çok değerli.
Çünkü bu metinler Ruh Üzerine adlı eserinde kurduğu o meşhur ruh-beden ilişkisinin sınırlarını net bir şekilde çiziyor. Evet, ruh yaşamın ilkesidir. Canlıyı cansızdan ayıran şeydir. Ama ama varlığını sürdürmek için tamamen yüzde yüz bedenin fiziksel koşullarına bağımlıdır.
Yüzde yüz.
Evet, bedenin ısısı olmadan ruhun bir varlığı olamaz. Bedenin nemi olmadan ruh işlevini yerine getiremez. Yani Aristoteles'in amacı size ölümsüz bir ruh vaat etmek değil, canlı olmanın biyolojik mekaniğini açıklamaktır. Ruh, bedenin orkestrasıdır. Ama enstrümanlar olmadan orkestra sessizliğe gömülür.
Bir saniye, burada durmak istiyorum çünkü bu o kadar önemli ki, yani Sofokles'in ve Euripides'in sahnede tanrıların gazabıyla, kaderin ağlarıyla örülmüş ölümleri anlattığı bir dünyada Aristoteles çıkıp diyor ki, hayır, bunların hepsi bir kenara, ölüm ilahi bir ceza değil, sadece motorun yakıtının bitmesi. Bu, o dönem için entelektüel bir devrim olmalı.
Tam olarak öyle. Bu Aristoteles'in antitrajik ve antimistik tutumunun en net görüldüğü yer. Yunan trajedilerinde ölüm genellikle ahlaki bir sonuçtur. Bir suçun cezası, bir kibrin bedeli ya da tanrısal bir kaderdir. Mitoloji de öyle. Aristoteles ise tüm bu katmanları soyup atıyor. Ölüm ahlaki bir mesele değildir diyor.
Vay canına.
İyi ya da kötü olduğunuz için değil, canlı bir varlık olduğunuz için ölürsünüz. Çünkü canlı olmak doğası gereği sonlu olmayı gerektirir. Bu, ölümü o mitolojik korkularından arındırıp onu bir doğa felsefesi konusuna, incelenebilir bir olguya dönüştüren, zamanı için inanılmaz derecede modern ve cesur bir yaklaşım.
Bu yaklaşım aslında insanın evrendeki yerini de yeniden tanımlıyor. Artık tanrıların oyuncağı değiliz, doğa kanunlarına tabi biyolojik varlıklarız. Bu hem bir özgürleşme hem de bir yalnızlaşma hissi veriyor olabilir. Peki bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Ölümü Aristoteles gibi tamamen biyolojik bir süreç, yani içsel bir ısının sönmesi olarak görmek, sizin için, bu dinleyici için ölümün anlamını nasıl değiştirir? Onu daha kabul edilebilir mi kılar, yoksa daha anlamsız mı?
Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru. Bir yanda ölümü doğallaştırmak, onunla ilgili metafizik korkuları ve suçluluk duygularını hafifletebilir. Bu benim başıma gelen kişisel bir trajedi değil, her canlının yaşadığı bir süreç demek, bir teselli kaynağı olabilir. Diğer yandaysa bu büyük anlamı ortadan kaldırmak, ölümü soğuk, mekanik ve anlamsız bir sona indirgeme riski taşır.
Sanırım Aristoteles'in cevabı şöyle olurdu. Anlam ölümden sonra değil, yaşamın kendisinde o ateş yanarken yaptığınız şeylerde aranmalıdır.
Bu incelemede Aristoteles'in yaşamın süresini, yaşlanmayı ve ölümü nasıl bir doğa bilimi konusu olarak ele aldığını, adeta bir laboratuvarda inceler gibi analiz ettiğini gördük. Onun için ölüm ne metafizik bir kopuş ne de ahlaki bir ceza. Sadece canlı bedende gerçekleşen ısı ve nem dengesine dayalı doğal bir çözülme süreci. Böylece Parva Naturalia'nın bu bölümünde ruhun bedendeki işleyişinin yalnızca algı veya hafıza gibi anlık durumlarda değil, doğumdan ölüme uzanan yaşamın bütün bir yayı boyunca nasıl sürdüğünü ve en sonunda nasıl sona erdiğini anlamış olduk. Ruh-beden birlikteliğinin kaçınılmaz sınırlarına tanıklık ettik. Bir sonraki ve bu serideki son buluşmamızda Aristoteles'in bu biyolojik çerçeveyi solunum kavramıyla nasıl tamamladığını göreceğiz. Yani o içsel ateşi canlı tutan ve aynı zamanda onu soğutarak dengeleyen o hayati mekanizmayı nefes alıp vermeyi nasıl açıkladığını inceleyeceğiz. Ama şimdilik sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer Aristoteles'in öne sürdüğü gibi yaşlanma bir hastalık değil de doğal bir süreçse ve ölüm trajik bir olay değil de kaçınılmaz biyolojik sonuçsa, günümüzde yaşlanmaya ve ölüme karşı verdiğimiz bu teknolojik ve tıbbi mücadeleyi farklı bir gözle görmeli miyiz? Bu doğanın kendisine karşı açtığımız bir savaş mı? Ve eğer öyleyse bu savaşı kazanma ihtimalimiz var mı?